Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sanayimize geldiği için de yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum.
Özellikle sanayi esnafının çok yoğun olarak kullandığı otomasyon sokağın içerisindeyiz. Sokağımızla ilgili yıllardan beri kullanıla geldiği için ciddi anlamda yıpranmalar ve ciddi anlamda asfaltta bozulmalar var. Öncelikle burayla ilgili başkanımızın bizden yama talepleri vardı ama ekibimizle birlikte gelip baktığımızda buranın öncelikle frezeyle kazılması ve frezeden sonra da finişerle makinamızla tam kaplama sıcak asfalt serilmesine karar verdik. Çalışmalarımızı en güzel şekilde nihayete erdirip burayı daha konforlu ve güzel bir hale getireceğiz.